Aylin Hanım çok şıksınız.
Siz çok şıksınız Adnan Bey.
Emre Hocama çok yakışmış.
Evet, maşallah. Elhamdülillah. Siz mükemmel yakışıklısınız.
Maşallah.
Ve her giydiğiniz çok çok yakışıyor. Maşallah.
Maşallah. Deniyor ki bugün daha da üstümde bir heybet var.
Evet. Bir de Adnan Bey Atatürk'ün kıyafetlerinden bahsederken sizin kıyafetleriniz asıl kumaşları mükemmel.
Çok şık ve çok
Atatürk de görse çok hoşuna giderdi.
Ya biz Atatürk'ün zamanında olsaydık ben Atatürk'ü acayip desteklerdim.
Evet. Evet.
Tabii.
Dolmabahçe'ye falan götürme, öyle bir olay olmazdı bir kere.
O da sizi Adnan Bey çok desteklerdi.
Tabii ki.
Fikirlerinizi.
Çünkü aydın olmak, ilerici olmak, değil mi?
Evet.
Kaliteli olmak Atatürk'ün temel umdelerindendi.
Evet.
O da Türk İslam Birliği'ni savunuyor.
Dindar.
İttihat İslam'ı savunuyor.
Evet. Bağnazlığa karşısınız.
Bağnazlığa karşı.
Aslında onun idealindeki insan sizsiniz Adnan Bey.
Evet.
Onun tarif ettiği idealini.
Kaliteli.
Ya rahmetli ünlü bir yazar vardı, Atatürkçü.
Evet.
Bizim toplantımıza gelmişti.
Evet.
Ne demişti? Kelimesi kelimesine olması için bize göndersin de ben de bir okuyayım.
İnşallah.
Ünlü, Atatürk'ün çok sevdiği bir yazar. Şimdi ismini söylemeyeceğim. Dedi ki Atatürk'ün kastettiği gençlik sizsiniz dedi.
Maşallah. Evet, maşallah.
Daha da güzel şeyler söyledi de ben detaylara girmiyorum.